Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Polonya Cumhurbaşkanı Duda resmi temaslarda bulunmak üzere Ankara'ya geldi. Kendisinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la SİHA Sözleşmesi imzalaması bekleniyor. Polonya Türkiye'den 24 adet Bayraktar TB2 yer kontrol sistemleri ve mühimmat satın aldı. İran'dan bir haberimiz var. İran savunma endüstrisinin yaptığı radarın Belarus'un radarının klonu olduğu belirtiliyor. İslam Muhafızları Birliği Başkomutanı Tümgeneral Hüseyin Selami'nin huzurunda İran'da geliştirilen 3 yeni savunma donanımı paylaşıldı. Bunlardan bir tanesi Belarus yapımı radarın klonu. Yine geçen gün İran'ın duyurduğu Gazze isimli SİHA'nın da Çinlilerin geliştirdiği Wing Loong 2 SİHA'sının klonu olduğu belirtiliyor. Çin, Afganistan'a 700 bin doz Covid-19 aşısı bağışlayacağını duyurdu. Çin'in Afganistan Kabil Büyükelçisi tarafından yapılan duyuruda zorlukların üstesinden gelmede Afganistan ile birlikteyiz cümlesi kullanılmış. Gelelim Gürcistan'daki önemli gelişmeye. Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te bir grup Azerbaycan Türk'ü ile bölgede yaşayan Kürt gençleri arasında sorun çıktığı belirtiliyor. 32 yaşındaki bir Azerbaycan Türk'ü maalesef diyoruz. Yine burada Gürcistan basınında bu haberi görmektesiniz. Azerbaycanlı tarihçi Ramin Sadıkov yaptığı değerlendirmede Zengezur koridorundan rahatsız olanlar Gürcistan'daki Azerbaycan Türklerine karşı baskı uygulayarak Azerbaycan'a uyarı veriyor olabilirler şeklinde bir değerlendirme yapmış. Erivan'daki İran Büyükelçiliği de İran'da 160 Ermeni askerin gözaltına alındığı yönündeki söylentileri yalanlamış bulunuyor. Paşinyan, Ermenistan Güvenlik Konseyi'nin toplantısına başkanlık etti. Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki durumu, krizi çözme adımlarını ve Erivan'ın diğer eylemlerini tartıştı şeklinde Ermenistan basınında paylaşılmış. Ermenistan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan duyuruda Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin tank savar birliklerinin canlı atış tatbikatına gece ve gündüz şartlarında başladığı duyuruldu. Bununla ilgili kısa bir videoda yayınlanmış. Yine Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın geçen gün paylaştığı fotoğrafı görmektesiniz. Aslında bu haberi sizlere aktarmıştık fakat kimsenin dikkatini çekmemiş. Bilindiği gibi askeri ateşeler Ermenistan'a destek olsun diye Zengezur, ki Ermenistan buraya Suinik diyor, bu bölgeyi ziyaret etmişti. Burada dikkat ederseniz Kazakistanlı yetkilinin de Ermenistan'a destek olsun diye burayı ziyaret ettiğini görmekteyiz. Burada Ukrayna, ABD, Kazakistan, Gürcistan ve Yunanistan'dan askeri ateşeler katıldı. Kazakistan'ın buraya katıldığı da Ermenistan basınında yer almış.
Diğer haberimiz, Hindistan'da Covid-19 hastaları kriket stadyumlarında karantina altına alınıyor. Uttar Pradesh eyaletinin Noida bölgesinde koronavirüs testi pozitif çıkan aileler geçici bakım merkezlerine dönüştürülen kriket stadyumunda karantina sürelerinin dolmasının ardından eve dönmeyi bekliyor. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Rusya'ya çalışma ziyareti gerçekleştiriyor. Sadır Japarov Rusya lideri Vladimir Putin'le görüşecek. Kırgız Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı bugün kendisi Soçi'ye gitmiş bulunuyor. Başkurtların yaşadığı Başkurdistan bölgesinde kupa alan Tatar sporcu ile röportaj yapan spikerin Tatar sporcunun Tatarca konuşması üzerine Rusça'da söyleyebilir misin şeklinde bir soru yöneltiyor. Tatar sporcu ise gülerek siz benim söylediklerimi çevirin diyor şeklinde bir video yayınlanmış. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin Gazze ateşkesini düzenlemedeki rolünü kabul ederken Gazze halkına yönelik felç edici ablukayı uygulamak için Netanyahu hükümetine de destek olduğunu unutmayalım şeklinde bir eleştiri yazılmış. Washington Post'ta bizzat bu şekilde bir eleştiri yazısı görmekteyiz. Burada Filistin'de İsmail Haniye'nin Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani'yi ziyaret ettiği belirtiliyor. Gazze'nin yeniden inşası görüşüldü. Katar Emiri'nin tam işbirliği güvence altına alındı şeklinde de not düşülmüş. Libya'da önemli gelişmeler oluyor. Hafter güçleri büyük bir geçit törenine hazırlanıyor. Balistik füzeler Sirenayka bölgesinde görüntülendi. Burada yine bunun dışında LNA sözde Libya Ulusal Ordusu Hafter Hava Kuvvetleri'nin MiG-21'lerle Bingazi'deki Benina Askeri Havalimanı'nda geçit törenine hazırlandığı ve uçağın LNA askerleri üzerinden alçak uçuş yaptığı belirtiliyor. Bunun videosu da paylaşılmış. Burada Libya İngiltere eski direktörü Türk dostu Anabel Rubio'dan da bir soru gelmiş. Kendisinin Libyalı olduğunu belirtelim. Burada birinci soru, Türkiye'nin hava savunma sistemi Trablus'u MiG-21 alçak irtifa jetlerinden koruyor mu şeklinde bir soru yöneltmiş. MiG-21 jetlerini satın almak Libya'nın ateşkes anlaşmasına engel değil mi? Libya'da hala silah ambargomuz var mı? Ve öyleyse İsrail'i kim yargılayacak şeklinde İsrail'in bilindiği gibi Hafter'in baş destekçilerinden biri olduğunu bilmekteyiz. Burada yorumlarda da MiG-21'in dinozor döneminden kaldığı belirtiliyor. Diğer haberimiz, Libya Devleti Dışişleri Bakanı Necla Menguş, Trablus'ta Katar Devleti Dışişleri Bakanı ile düzenlediği ortak basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Burada Katar tarafı da açıklamalar yaptı. Katar tarafından yapılan açıklamalarda Libyalı yetkililerle yapılan görüşmede oldukça verimli konuları görüştük. İşbirliğinin çeşitli yönlerini, özellikle şu anda geçiş aşamasını desteklemek ve Libya halkının arzu ettiği hizmetleri sağlamakla ilgili konuları ele aldık şeklinde Katar Dışişleri Bakanı'ndan açıklamalar geldi. Daha sonra Katar Dışişleri Bakanı, Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Halid El Mişri, ardından Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe, en son ise Libya Cumhurbaşkanı Muhammed Menfi ve onun yardımcısı El Lafi ile görüşme gerçekleştirdi. Irak'tan bir haber aktaralım. Irak Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin, Filistin davasına yönelik ülkesinde toplumsal bir destek olduğunu belirterek önümüzdeki aylarda Ramallah'ta iki ülke arasında Dışişleri Bakanları düzeyinde ortak görüşmelerin başlayacağını söyledi. Hüseyin, Bağdat'ı ziyaret eden Filistin Dışişleri Bakanı Riyad Maliki ile gerçekleştirdiği görüşmeden sonra ortak basın toplantısında Filistin'de yaşanan son gelişmeleri değerlendirdi. Filistin ile İsrail arasında varılan ateşkese işaret eden Hüseyin, bu zafer Filistinli tarafların birleşmesiyle doğru şekilde kullanılmalı. Bunun için de Filistinler arasında şeffaf ve açık şekilde diyalog gerekiyor açıklamasını yaptı. Azerbaycanlı gazeteci Ceyhun Aşirov'un paylaşımına göre Belarus'ta en büyük muhalif Telegram kanalı Nexta'nın Avrupa'da yaşayan kurucularından Protasevich esrarengiz bir operasyonla tutuklandı. Belarus jetleri Atina-Vilnius seferi yapan Protasevich'in uçağına müdahale etti ve uçağı acil olarak Minsk'e indirdi şeklinde paylaşılmış. Radar görüntüsünü görmektesiniz. Diğer haberimiz Rus diplomat Ulyanov'dan açıklamalar geldi. İran'ın uranyumu %60 oranında zenginleştirme işleminin yakında duracağını düşünüyorum. Rusya'nın daimi temsilcisi Ulyanov, önümüzdeki hafta Viyana müzakerelerinin son aşamasının gerçekleşeceğini düşündüğünü de belirtiyor ve böylelikle biz de haberlerimizin sonuna geliyoruz. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.